Hadi gel sana safra kesenin sana ne anlatmak istediğini bugün konuşalım. Safra kesesi aslında söylenemeyen sözler, çizilemeyen sınırlar, bastırılmış kinler hepsini içerisinde taşır. Karaciğerin bu öfkeyle devam ederken safra kesesine bir komut verir ve safra kesesi bunu hayata geçirmekle yükümlüdür. Sen içine attığın tüm kini safra kesene yüklersin ve safra kesesi bir süre sonra enerji akışını durdurur ve taşlaşmaya başlar. Sonra bedenin alarm vermeye başlar. Bunun şifası affetmek mi? Hayır değil. Her zaman herkesi affedemeyiz. Hayatından çıkartamayabilirsin. Ama şifası bunu fark etmekte. Ben onu karşıma alıp konuşamam, sınırlarımı çizemem, bunu yapacak gücüm yok diyorsan onu karşında sandalye tekniğiyle oturtacaksın. Hayal edeceksin ve bütün kinini ona kusacaksın. Bunu zamanla tekrarladığında kendini çok daha iyi hissedeceksin. Unutma ki safra kesesi tüm kini içinde taşır ve zamanla ağırlaşır.